Hakan bugün yazmış. Artık gündemi bile değiştiremiyor diyor.
Ben Erdoğan'ı yere göğe sığdıramıyor noktasında değiliz. Betimlemeden ben şimdi bir, bir, bir miktar tavsiye etmek isterim durumu. Bakın ben daha önce de söyledim. Mevzu Recep Tayyip Erdoğan ismi değil. Mevzu şudur. Bu ülkeyi kim protektora olmaktan çıkarıyor? Fatih Bey, söz kelime budur. Protektora bu kendi iç işlerinde bağımsız, dış işlerinde manda ve himaye altında demektir. Biz bin dokuz yüz yirmilerden beri bu durumdayız. Biz kendi inisiyatifimi alamamışız. Buyurun siz başbakan olun, ben sizi destekleyeyim. Her kim olursa olsun. Ama burada işi Recep Tayyip Erdoğan ve Ahmet Davutoğlu götürüyor. Bu noktada ben bakarım. Ben Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak bakıyorum. Ben bu ülkede yaşıyorum. Evet. Kim I M F'yi koyuyor, kovuyor? Kim İttihadı İslam'ı sağlıyor? Kim Suriyeli kardeşlerim diyor. Bakın İran'da ne kadar çekişmeli bir durumdayız. Ali Ekber Salihi geldi geçen gün. Ahmet Davutoğlu altı defa kardeşim diyor. Ben buraya bakıyorum.
Hayır ben burada...
Ahmet Hakan'ın söylediği söze gelelim.
Ha, ha, Ahmet Hakan'a ah, Ahmet Hakan niye saldırıyor başbakana?
Artık gündem, artık gün...
Bunu anlamaya çalışıyorum.
Ha, Ahmet Hakan neden saldırıyor başbakana? Yazdığı yer Hürriyet Gazetesi. Hürriyet Gazetesi'nin ne zaman nasıl kurulduğundan bakarak günümüze kadar bir getirdik mi kolaydı. Türkiye Cumhuriyeti Devleti İsrail'in kurulmasına karşıydı. Burada bu, bu altın çizerek söylüyorum. İsmet İnönü de karşıydı, Mustafa Kemal Atatürk de karşıydı. Ve burada bir Mayıs bin dokuz yüz kırk sekizde İsrail kurulmadan on üç gün önce bir gazete kuruldu. Bakın İsrail'den on üç gün önce Türkiye'de İsrail'in kurulmasına psikolojik zemin hazırlamak üzere çıkarılmış gazeteye Hürriyet denir. Şimdi Hürriyet gazetesinden bahsediyorsunuz. Çok başka türlü bir şey yazmasını nasıl bekleyebiliriz ki?
Yani hayır.
Bakın Bild grubu dedik.
<clears throat> Ama logosunun yanında da Türkiye Türklerindir yazıyor.
Türkiye Türklerindir sözü bu ülkede çıkarılacak en büyük fitnedir. Türkiye Türklerin değildir. Türkiye hepimizindir. Kürt'te var, Laz'da var, Çerkez'de var. Bu cümle bize Siyonizm tarafından sokulmuş bir cümle. Bakın ben Türk'üm. Benim bütün ecdadım Türk. Ama baktığınız vakit bu cümlede bir başka bir şey var bu cümlede. Yani Türkiye Türklerindir. E o zaman bir Kürt olarak ikimiz ikimiz de Kürt olalım, empati yapalım. Türkiye zaten Kürt Türklerinmiş. Bizim ne işimiz var burada?
Yani Ahmet Hakan Hürriyet'te yazdığı için böyle yazıyor başbakana hedefi.
Ben öyle düşünüyorum. Şimdi yani e, nerenin ekmeğini yerseniz onun sözünü söylerseniz bir cümle var. Artık gündemi değiştiremiyor. Ne eline geçecek? Erdoğan'ı tahfif ettin, tazif ettin, tahkir ettin de eline ne geçecek? Erdoğan gündemi değiştiriyor, onu tartışırız ayrıca. Hani gündemi değiştiremiyor mu? Allah Allah, ben öyleyse dört dörtlük Aleviyim dedi. Buyurun her yerde manşetle gündem. Cumhuriyet Gazetesi hariçmiş. Bakın ne kadar güzel söylüyorsunuz. E gündemi nasıl değiştiremiyor? Sonra gündemi hani değiştiremiyor. O değiştiremediğinde gündemi ne götürüyor?
Son son birkaç
Gizli toplantılarınız götürüyor.